Bilgiyi Ticarileştirme Merkezi'nden herkese merhaba. Bu hafta B T M'de neler oldu? İlk haberimiz online olarak gerçekleşen B T M etkinliklerinden. Bu hafta erken aşama girişim derlemesi eğitimi ve startuplar için hukuk eğitimine katılan girişimcilerimiz, erken aşama girişimlerde derleme ve startupların ihtiyaç duyduğu temel hukuksal konular ile ilgili bilgi aldı. Haftanın bir diğer etkinliği Loud and Proud Company kurucu ortağı Elif Çetin ile gerçekleşen I iki B söyleşisi oldu. Çetin, girişimcilere önemli tavsiyelerde bulundu. İkinci haberimiz etkinliklerine start veren Yatırımcı Kulübü programı hakkında. Yeni nesil yatırım çeşidi olan startup yatırımcılığına teşviki amaçlayan Yatırımcı Kulübü programı dört Mart Perşembe günü Hoş Geldin etkinliği ile başladı. Haftaya startup yatırımcılığı eğitimi ile devam eden yatırımcı adayları, Keiretsu Forum Türkiye Genel Müdürü Duygu Eren tarafından verilen eğitimde startup yatırımcılığına dair önemli bilgiler edindi. Son haberimiz girişimcilerimizin projelerini geliştirirken B T M uzmanlarından aldıkları birebir danışmanlık ile ilgili. B T M'de yeni dönemin başlaması ile birlikte birebir danışmanlıklar da hızla devam ediyor. Cuma günleri online olarak gerçekleştirilen danışmanlıklarda girişimcilerimiz iş modeli, sosyal medya, pazarlama, yatırımcı sunumu ve B T M süreçleriyle ilgili konularda B T M uzmanlarından bilgi alıyor. Danışmanlık almak isteyen girişimcilerimiz w w w nokta b t m nokta istanbul web adresini ziyaret edebilir. Haftaya yeni haberlerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.